Merhaba. Bugün sizlere özellikle bu Etimatik bor temizlik ürününü anlatmak istiyorum. Biz bu temizlik ürününü Fitoderman.com'da satıyoruz. Ve size şunu anlatmak istiyorum. Bu gördüğünüz 5 kiloluk ürünü biz toptancısından Ankara'da 15 liradan, yaklaşık 15-15,5 liradan alıyoruz ve 23 liradan satıyoruz. Bu 5 kiloluk ürünü göndermek için de internet <clears throat> sitemizden siparişiniz aldığında yaklaşık 7,5-8 lirada kargo bedeli ödüyoruz. Yani bu ürün bize maliyeti 23 lira. Biz de size bunu 23 liradan satıyoruz. Yani hiç kar etmeden niçin bu ürünü özellikle sitemizde satıyoruz? Bunun karton giderleri, toptancıdan alınması, ofisi bize getirilmesi falan filan, bunları da hiç katmadan, yani neredeyse değil zararına biz bu bor temizlik ürününü sizlere satıyoruz. Bunun tek nedeni var. Çünkü özellikle akarlar çarşaflarımızın üzerinde birikiyor, elbiselerimizin üzerinde birikebiliyor. En önemlisi de kandida. Kandida yine mantar türleri çarşaflarımızın üzerinde, elbiselerimizin üzerinde birikebiliyor. Dolayısıyla bor, lütfen internette araştırın. Bor ve kandida deyin ama bence İngilizcesini, yani boron candida diye yazarsanız göreceksiniz ki bor özellikle hem akarlar hem kandida için son derece önemli, onları yok eden önemli bir element. Dolayısıyla sırf ülkeme bir anlamda hizmet etmek, sizlere hizmet etmek için böyle bir şey yapıyorum. Yani neredeyse zararına sitemde bu ürünü sizler satın alın diye uğraşıyorum. Her şeyden evvel şunu unutmayalım ki normal deterjanlarda bulunan petrol türevleri, örneğin lineer alkil benzen, lütfen benzen ve çeşitli örneğin işte onun ki zararları konusunda internette araştırma yapın. Dolayısıyla petrol türevleri Ve yine normal deterjanlarda bulunan fosfatlar ve onun çevre etkileri. Bakınız özellikle yine burada ne yazıyor? Petrol türevleri içermez, fosfat içermez. Sadece içerisinde bor değil, aynı zamanda fosfat yok, petrol türevleri de yok. Hem çevre için hem sağlığınız için. Bir taraftan antikandida olan bu deterjanı niçin sizlere Fitoderman.com'da hiçbir kar almadan sattığımızın nedenini net olarak açıkladığımı zannediyorum. Hepinizi çok seviyorum, sevgilerimle.
Teşekkür ederim.